Merhaba arkadaşlar, şimdi size arabalarımı tanıtıyorum. Şimdi size favorimden başlayacağım. Arkadaşlar benim favorim bu arkadaşlar. Böyle kendisi çok hızlı bir arabadır. Çok hızlı arkadaşlar. Birinci favorim bu arkadaşlar. İkinci favorim bu arkadaşlar. Çok kendisi hızlıdır. Her zaman gidiyorken drift atar. Arkadaşlar bu da benim üçüncü en sevdiğim arabam. Gidiyorken ağzını açıp kapar. Böyle kendisi birazcık yavaştı. Ama arkadaşlar bu da benim çok iyi bir arabamdı kendisi. Böyle yeni özel şeyi. Bu da özel şeyi. Bunun serisi bu da. Arkadaşlar bu da bunun serisiydi. Bu üçü ve bu. Bunların üçü beraber özel sayı aldım arkadaşlar. En sevdiklerim onlar arkadaşlar. Arkadaşlar.
Dur ne bir şey giydi arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar böyle bir arabamız var. Arkadaşlar kendisi çok yavaştır. Yani kötü bir arabadır arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu böyle bir jiptir arkadaşlar.
Güzel bir
İki kapılı arkadaşlar. Range Rover arkadaşlar. Kendisi hızlıdır.
Düşürme düşürme kıracaksın.
Arkadaşlar bu da çok hızlıdır kendisi arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar çok hızlı bir arabam. Kendisi özel şeyi. Arkadaşlar bu da çok hızlı bir arabadır arkadaşlar.
Dur.
İşte çok hızlıdır kendisi. Kendisinin özelliği zıplama yeteneği var. Arkadaşlar böyle bir arabam var. Çok kötü. Hiç hızı yok arkadaşlar. Böyle bir araba. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu da özel şeyiydi galiba.
Bunun adı ne?
Bilmiyorum. Özel şeyi.
Arkadaşlar bu özel seriyi ben almıştım galiba. Arkadaşlar bu da özel seriydi galiba, bilmiyorum. Bu da seriydi arkadaşlar. Böyle güzel bir jip halıya çıkabiliyor gidiyorken. Arkadaşlar bu da iyi en azından arkadaşlar.
Green.
Hızlı böyle. Polis arabasına benziyor. Arkadaşlar hızlı. Arkadaşlar bu da çok hızlı. Arkadaşlar işte böyle timsah bir araba.
Adı ne?
Timsah. Sonra arkadaşlar bu da özel şeyi. Bu bununla aynı serideydi arkadaşlar. Sonra böyle bir arabamız var. Çok güzeldi kendisi.
Dokuz abi gibi.
Evet arkadaşlar. Çok hızlı değil kendisi arkadaşlar. Arkadaşlar bu da böyle orta hızlıdır arkadaşlar.
Bebek mavisi mi?
Bilmiyorum.
Bebek mavisi.
İşte böyle arkadaşlar. Orta hızlıdır. Arkadaşlar böyle bir köpek balığı var. Gidiyorken böyle ağzını açıp kapıyor. Böyle. Çok güzeldir kendisi ama birazcık hızı düşük. Böyle bir arabam var arkadaşlar. Böyle kendisi.
Bu da çok tombul.
Evet arkadaşlar dediği gibi ama böyle orta hızlarda gidebiliyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu da aynısı öbürü gibi orta hızlarda gidebiliyor. Ama bu daha hızlı gidiyor ondan arkadaşlar, böyle güzel. Arkadaşlar bu da çok hızlı gidiyor. Özel seri bu da gene. İçi de çok güzel arkadaşlar.
Böyle bir şey.
Arkadaşlar sonra böyle bir arabam var. Üstü açık gördüğünüz gibi. Çok iyi değil kendisi, sıfır dört. Arkadaşlar sonra böyle bir o demiştim ya bununla bunun aynı sayısındaydı arkadaşlar. İşte kendisi iyi bir arabadır. Arabanın adı Penguen. Arkadaşlar bu da bununla aynısı işte, anlatmama gerek yok.
Bitmedi.
İşte arkadaşlar sonra böyle bir kırmızı var. İşte güzel bir kırmızı değil kendisi.
Tamirci arabasına benziyor. Şuna bakın arkadaşlar.
Evet. Böyle üstünde böyle bir şey, motoru var. Güzel bir araba değil kendisi, hızlı değil arkadaşlar.
Bu da Bartu'nun yüzü.
Arkadaşlar bu da benim güzel bir arabam. Böyle. Çok da hızlı değil ama. Bu çok hızlı arkadaşlar.
Ama önü belli olmuyor ona.
Çok hızlı.
Robin'in eski arabası. Robin değil, Batman.
Hayır.
Kimin kız arabası mı?
Arkadaşlar. Evet. Bu da arkadaşlar. Bir şeyin arabasıydı ama unuttum arkadaşlar. Böyle güzel bir arabadayım kendisi.
Batman'in eski arabası mı?
Hayır. Arkadaşlar böyle bir jipim var. Güzel bir jip değil, kendisi çıkabiliyor her yere. Sonra arkadaşlar en hızlısı bu. Böyle güzel bir araba değil kendisi. Çok hızlı değil hem de kendisi. Arkadaşlar bu da güzel bir araba değil. Hızlı bir şeydi. Böyle arkadaşlar güzel bir araba değil kendisi. Arkadaşlar bu da çok güzel bir araba değil. Bu da özel şeyi bu arada. Bu da güzel bir araba değil arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu da özel şeyi arkadaşlar. Böyle basınca uçuyor ya arkadaşlar. Çok güzel bir araba değil kendisi. Hızlı değil hem de. Arkadaşlar bu da böyle mor bir araba. Kendisi hızlı değil.
Mor değil bu, lacivert.
Kendisi hızlı değil arkadaşlar. Böyle.
Ama rengi mor değil. Bakın lacivert.
Evet arkadaşlar yanlış söyledim. Böyle güzel bir araba arkadaşlar. Arkadaşlar son olarak da bu arkadaşlar. Bu da güzel bir araba değil ama çok hızlı değildi arkadaşlar.
Orta hızlı yani bu da. Bakın neyden yapılmış, demir demir.
Evet arkadaşlar.
Sağlam bile değil.
Arkadaşlar merhaba. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.